Merhaba sevgili dostlar. Gene Şifa Köyümüzdeyiz. Etiketleme ve ambalajlama bölümümüzü şimdi size göstermek istiyorum. Ve yumurtalarımızı nasıl sakladığımızı da göstereceğim. Lütfen buyurun. Burada paketlememizi yapıyoruz. Bütün ürünlerimiz toplandıktan sonra buraya geliyor. Paketleme yapılıyor. Daha sonrasında aracımıza yükleyip sizlere ulaştırıyoruz. Şimdi lütfen beni takip edin. Ve burada bir depomuz var. Yumurtalarımızı da burada özel alanda saklıyoruz. Yumurtalarımız günlüktür. Bugün topladığımız yumurtalar, bir sabah toplaması yapıyoruz, bir de akşam toplaması. Ee, ve burada hiç beklemeden zaten sizlere ulaştırıyoruz yumurtalarınızı. Yumurtanın e, koku almaması ve böyle etrafında farklı ürünlerin olmaması çok önemlidir. Çünkü onların kokusunu, enerjisini ve e, bütün onlardan gelebilecek hastalıkları içine alabilir veyahut da bozulabilir yumurtanız. O yüzden yumurtanızı özel bir yerde saklamak çok önemlidir. Hassas bir üründür yumurta. Gördüğünüz gibi bizim yumurtalarımız böyle size kirli kirli ulaşabilirler. Çünkü herhangi bir e, koruyucu kullanmıyoruz. Herhangi bir boyama işlemi yapmıyoruz. Tamamen tavuğun altından çıktığı gibi sizlere ulaşıyor. Renk renk ve boy boy. Tek bir tip yumurta da yok bizde. Ee, bu çok önemli. Yumurtanın gerçek sahici olup olmadığını buradan da anlayabilirsiniz. Çünkü suni yemlerle, yapay yemlerle beslenmiş e, tavukların yumurtaları genelde tek tip ve böyle e, iri iri veyahut da küçük küçük aynı boylarda olabiliyor. E, şartlandırılmış yumurta diyoruz biz onlara. E, o yüzden doğal gezen tavukların yumurtalarıyla beslenin ki şartlanmasınlar. Bakın bunlar da, sizce bu ne yumurtası? Hindi yumurtası. Birazdan göstereceğiz hindilerimizde. Bunlar böyle benekli benekli oluyorlar. Biraz daha iriler. E, protein değeri biraz daha yüksek e, normal tavuk yumurtasına göre. Ama kolesterol seviyesi yüksek. O yüzden e, yani çok fazla her gün günlük tüketilecek bir yumurta değildir bu. Ama keklerinize, pastalarınıza e, vesaire koyabilirsiniz veya böreklerinize evde bir yemek yaparken içine bir tane kırıp koyabilirsiniz. Güzel olacaktır. Evet sevgili dostlar, siz de yüksek kaliteli yumurtalar için bize ulaşabilirsiniz. Ee, ve nasıl saklanacağını, nasıl üreteceğinizi bizden öğrenebilirsiniz. Şifa Köyü web sitemize bir göz atın. WhatsApp'tan bize yazın. Ee, bilgilenmek istediğiniz her türlü sorunuzu, e, konuyu bize danışabilirsiniz. Yumurtayla ilgili, organik tarımla ilgili, organik üretimle ilgili.
Evet, organik beslenerek gezen tavuk yumurtalarımız harikalar. Mutlaka denemelisiniz. Her günün, her sabah kahvaltısının vazgeçilmezi ve gerçekten vazgeçilmezi de olmalı. Çünkü en yüksek kaliteli protein tavuk yumurtasında bulunuyor. Ee, iki tanesini yemek bütün gün sizi tok tutabilecektir. Ayrıca tok tok kalabilmeniz için de besin değeri yüksek bir gıda yemek için de yumurtayı, tavuk yumurtasını tercih edebilirsiniz. Afiyet şifa olsun. Sevgiyle, şifayla, mutlulukla, sağlıkla kalın ve yaşayın sevgili dostlarım. Hoşça kalın.